Geri döndüm bedenime başıma. Lezzet olup doldun ekmek aşıma. Bakmadın sen hiçbir zaman yaşıma. Bazen olur senden yana pişmanlık. Sen benimle kardeş oldun şişmanlık. Senden uzak bir başıma kalmıştım. Biraz olsun rahat nefes almıştım. Gelmez diye bir hayale dalmıştım. Düşünüyorum bazen sana pişmanlık. Sen benimle kardeş oldun şişmanlık. Mutlu eder beni biraz gidişin. Her gün diyet sonu yoktur bu işin. Azıcık ye- yemek yesem koşup bana yetişin. Damak tadı derim ana pişmanlık. Sen benimle kardeş oldun şişmanlık. Ne söylesem konuşmadan susuyorsun. Ne, ne darılıp ne de biraz küsüyorsun. Çocuk gibi hep peşimden düşüyorsun. Bir an olsun sevmek ana pişmanlık. Sen benimle kardeş oldun şişmanlık. Nereye gitsem benden ayrı kalmadın. Ne söylesem nasihattan almadın. İnkar etmem boğazımdan çalmadın. Güven duydum belki ona pişmanlık. Sen benimle kardeş oldun şişmanlık. Cesaretin gittin biraz huyunca. Eşlik ettin bana yıllar boyunca. Damak tadı yemeklerle doyunca. Ne diyeyim? Aha bana pişmanlık. Sen benimle kardeş oldun şişmanlık. Sen benimle kardeş oldun şişmanlık. Ne diyelim biz böyleyiz yani. Gitti ama geri geldi. Yani yapacak bir şey yok.